Çok çalışkansın bugün. Hem çatışma hem rapor. Biter mi aynı günde?
Onlar bitti. Bu başka bir şey.
Ne? Adli muayene, Zeliş'in raporu.
Bu dünyada kadın olmaktan daha zor bir şey yok.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam.
Ya Hakan, ya şuna bir baksana. Hayvan herif kıza.
Tamam, biliyorum, biliyorum, tamam, biliyorum canım, biliyorum. Ben o korkuyu da biliyorum, bu isyanı da tanıyorum.
Nasıl?
Sen, Zafer sana saldırdığında, kendini bilmeden yattığında hepimiz nasıl korktuk biliyorum.
Hakan o başka. Gerçekten başka. Bak ben madde etkisindeydim. O şerefsiz hap vermişti bana, değil mi?
Evet, kendinde değildin. Bir şey hissetmemen çok normal.
Evet. Ama madde almadan da oluyor. Tecavüze uğrayan kadınların yüzde yetmişi o anda, yani saldırı anında geçici felç geçiriyor. Biliyor musun? Kendiliğinden. Vücut bir anda kontak kapatıyor diye düşün. Neden peki?
Neden?
Acıyla baş edebilmek için, dayanabilmek için, hayatta kalabilmek için. Biyolojik bir tepki olarak kapatıyor kendini vücut. Sanki dışarıdan bakıyor gibi. Aslında orada değilmişsin hissi gibi yani. Anladın mı?
Evet, anladım.
Bu kopma, yani bir nevi bu psikolojik kaçış yüzünden. Hayır, ben bunu yaşamadım. Ben bunu sadece kafamın içinde kuruyorum. Gerçek değil hiçbiri diye hissediyor kadınların çoğu. Ve bu yüzden ne oluyor biliyor musun? Olaydan çok sonra gerçeği idrak ettiğinde işin peşine düşebiliyorlar. O da mağdurların sadece yüzde on beşi. Bak, yüz kadından seksen beşi susayım daha iyi diyor.
O kadar çok mu? Neden?
Çünkü bir kadın başına gelenleri tüm cesaretiyle anlattığında ortada ne delil kalıyor, ne bir iz, ne de bir tanık. Ve çok bilmiş birileri de kalkıp o dümdüz kas kafalarıyla neden bu kadar bekledin anlatmak için diyorlar. Neyi bekledin? Ne belli iftira atmadığın. O yüzden Hakancığım zor. Buralarda kadın olmak çok zor. Çünkü başına bir felaket gelmesi yetmiyor. Bir de herkesi buna ikna etmen gerekiyor.